Turizmin gözbebeği Bodrum'da turizmciler pahalılık haberlerine isyan etti. Sahillerin tıka basa dolu olduğunu söyleyen turizmciler Bodrum'da her bütçeye göre tatil olduğunu belirterek ilçede 13 koy olduğunu, pahalı olan orta ölçekli ve düşük ölçekli tatil yapılacak bölgelerin bulunduğunu, Bodrum'un pahalı algısını yöneten Yalıkavak ve Türkbükü'nde Jet Sosyete'nin iş, sanat ve spor camiasının ünlü isimlerinin tatil yaptığı yerler olduğunu söylediler.
İş odaları ve STK başkanlarımız bununla ilgili geçenlerde bir açıklama verdiler. Bu olumsuz ve yüksek fiyat haberleriyle ilgili ortak bir açıklamada bulundular. Bu haberler gerçeği yansıtmıyor. Yüksek fiyatlı tatil inanın söz konusu her yerde değil. Dolayısıyla her bütçeye göre tabii ki bir tatil var.